Evet. Ya Rabbi hakkı hak bilip hakkı görmeyi, batılı batıl bilip batıldan içtinab etmeyi nasip eyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. İzâ zülziletil ardu zilzâleha. Sürekli irili ufaklı depremlerle birçok defa sarsılarak kıyamet provası yapan, kıyametin her an gelebileceği bilincini canlı tutan o yer küre nihayet kendine has sarsıntısıyla en son ve en şiddetli sarsıldığı zaman büyük mahkeme kurulur. İşte sura üfürülür. Ondan sonra güneş dürülecek, yer yarılacak, yıldızlar dökülecek, dağlar hallaç pamuğu gibi savrulacak. Aman ya Rabbi. Kıyamet kafirlerin başına kopacak. O gün hamile kadın çocuğunu düşürecek. Saçı simsiyah olanların saçı bir anda bembeyaz olacak. Ve ahrecetil erdu ethkâleha. Ya büyük mahkemeye hazırlık var. İşte o gün toprak ilk insandan itibaren içinde sakladığı tüm ağırlıklarını dışarı çıkardığı zaman, fırlattığı zaman içinde ne var bu toprağın? İşte e, altınlar var, gümüşler var, bakırlar var, hazineler var, ölüler var değil mi? Hepsini böyle dışarı fırlatacak bu toprak. Ve kâlel insânu mâ leha. İnsan da dehşete kapılarak buna ne oluyor diyecek yani. Allah Allah. İnsan yaptığı her şeye ait delillerin ortaya dökülmek karşısında şaşkın şaşkın. Ne oluyor bu toprağa? Niye bu kadar sallanıyor? Niye içindekilerini fırlatıp atıyor diye böyle. Allah Allah. Yevme izin tuhaddisu ahbaraha. O gün yer, o üzerine bastığın toprak, o yer küre, o yeryüzü bir şahit olarak üzerinde işlenen bütün günah ve sevaplara dair haberlerini anlatacak. Bu toprağın üzerinde Allah'ın dinini yaşamışsan, bu toprağın üzerinde camiye gitmişsen, bu toprağın üzerinde medreseye gitmişsen, ilim okumaya gitmişsen, bu toprağın üzerinde Gazze'yi kurtarmak için, Doğu Türkistan'ı kurtarmak için mücadele etmişsen, bu toprağın üzerinde, bu şehadet toprağında şehitlerin kanını verdiği, ecdadımızın kanını verdiği bu toprağın üzerinde ne yapmışsan hayır namına o toprak haberlerini verecek. Şer namına yapmışsan, bu toprağın üzerinde faiz işlemişsen, bu toprağın üzerinde zinaya gitmişsen, bu toprağın üzerinde alkol içmişsen, bu toprakların üzerinde Kur'an'a ve sünnete ters, peygamberi hiçe sayan bir anlayışa sahip olmuşsan, aleyhine şahitlik yapacak bu toprak. Ya Rabbi muhafaza eyle.
Amin.
Bi enne rabbeke evhâleha. Tabii ki bütün bunlar Rabbinin ona vahyetmesiyle, bildirmesiyle olacak. Allah toprağa konuş diyecek, toprak konuşacak bak. Şu eller bile yarın ahirette şahitlik yapacak cemaat-i müslümin. İnsan diyecek ki ellerine, bedenine, ya beni niçin e, aleyhime şahitlik yapıyorsun? Niye beni ele veriyorsun? Ne diyecek? Kalu entakanallahu lezî entaka külle şeyin. Her şeyi konuşturan Allah Bizi de konuşturdu diyecek. Kalu entakanallahu lezî entaka kulle şey ya. Onun için bu ellerle faiz almayalım. Bu ellerle zina, namahrem eli tutmayalım. Bu ellerle kredi çekmeyelim. Bu ellerle alkol şişelerini tutmayalım. Bu ellerle gençler uyuşturucu almayalım. O haramları çekmeyelim. Bu ellerle tesbih çekelim. Zikir çekelim. Allah Allah diyelim. Bu diller Allah desin. Eller Allah desin. Gönül, kalp Allah desin. Allahu Ekber desin. Allah en büyüktür desin. Ve toprakta lehimize şahitlik etsin. Ya Rabbi nasip eyle ya Rabbi. يَوْمَئِذٍ يَصْدُرُ النَّاسُ اَشْتَاتًا لِيُرَوْا أَعْمَالَهُمْ. O gün insanlar amellerinin kendilerine gösterilmesi için perişan ve derbeder bir halde kabirlerinden bölük bölük çıkacaklar. Kimi imanlı çıkacak, kimi ateist çıkacak, kimi satanist, kimi Hristiyan, kimi Yahudi, kimi Mecusi. Kimi dinsiz değil mi? Ama kimi de imanlı, kimi şehit olarak çıkacak, kimi sıddık olarak. Ya Rabbi bizi şehit olarak, sıddık olarak çıkanlardan eyle ya Rabbi. Efendimiz Aleyhisselam'ı kendi eliyle kabre indirdiği kullarından eyle. İmanını kazanan, amel defterini sağ, elin, sağ elinden alan kullarından eyle ya Rabbi. Femen ya'mel mitkale zerretin hayran yarah. Bütün taraflar mahkemede yerini aldığında kim zerre miktarı hayır işlemişse diyor Cenab-ı Hak onu görür. Zerre miktarı ne yaptın? Bu medresenin yapımı için bir katkıda bulundun, onu göreceksin. Bir lira verdin, onu göreceksin. Bir Müslümana tebessüm ettin, onu göreceksin. Cami yaptırdın, göreceksin. Medrese yaptırdın, göreceksin. Çocuğunu hafız yetiştirdin. Alimi Rabbani yetiştirdin, onu göreceksin. Ahirette inşallah şefaat edecek sana. Güneşi söndürecek, bir taş takılacak. Güneş onun yanında sönecek. Elbiseler giydirecekler sana. İnsanlar gıptayla bakacak. Bu kim ya Rabbi, bu kim? Bu çocuğunu Kur'an'a veren bir baba. Kur'an'a, sünnete veren bir anne. Allah Allah. Ya Rabbi nasip eyle. Ve o çocuk cehennem ehlini hak etmiş tam on kişiye, bir rivayet yetmiş kişiye diyor şefaat edecek ya. Böyle evlatlar yetiştirelim. Ya hocam çocuğum mühendis olsun. Evet. Hafız mühendis olsun. Hafız bir yazılımcı olsun. O İHA'ları, SİHA'ları, TİKA'ları yaparken Allah için, Kur'an ve sünnetin galebesi için, bu bayrağın dalgalanması için, Gazze'nin kurtuluşu için, Doğu Türkistan'ın selameti kurtuluşu için yapsın, besmeleyle yazılım atsın o yazılımları yaparken. Değil mi? Evet. Zilzal suresinin işte mesajı bu. Ve men ya'mel mitkale zerretin şerren yara. Kim zerre miktarı şer işlerse onu görecek. Ya Rabbi muhafaza eyle ya Rabbi. Onun için görmek istemiyorsak tövbe edeceğiz. Allah'a döneceğiz. Peygambere döneceğiz. Tövbe. Nasıl bir tövbe diyor Allah? Nasuh. Yani dürüst bir tövbe et diyor. Dürüst. Nasuh. Yani tövbesi kendisine nasihat eden demek. Tövben öyle bir tövbe etmişsin ki tövben sana nasihat ediyor yani. Öyle bir tövbe. Ya Rabbi cümlemize ikram eyle. İşte toparlayarak derim ki bu ayetin mesajı geldiğinde, bu ayetler geldiğinde Ebu Said el-Hudri Efendimiz Ya Resulallah dedi. Ya Resulallah, ben bu ayete göre büyük küçük yaptığım her şeyi görecek miyim ya Resulallah dedi. Efendimiz Aleyhisselam evet deyince vay benim halime dedi. Vay benim halime. Bak o güzel insanlar, Allah'ın razı olduğu insanlar bile ne yapıyorlar? Ya nasıl titriyorlar ya? Onun için bu ayetler bizi de titretsin. Bizi de kendimize getirsin. Bizi de uyandırsın inşallah. O kulakla dinleyelim. Bak Zilzal Suresini tamamladık işte arkadaşlar. Bak mesajı anlaşıldı değil mi? Anlaşıldı değil mi Fatih abim? Sultan Fatih torunu Fatih abim. Bak mesaj anlaşıldı. Mesaj açık. Dolayısıyla bu ayetin iniş sebebi üzerinden de, isim üzerinden de, konu üzerinden de mesajı nedir? İki tane plan yapacaksın. Bir A planı, ahiret planı. Biri de B, dünya planı. Ahiret planına gelince ben şu ana kadar Kur'an'ı bilmiyorsam hocam, ben bu sohbetten sonra karar kıldım. Ben Kur'an-ı Hakîm'i öğreneceğim. Talimli, tecvidli, mahreçli bir şekilde. Mahallemde cami imam varsa ona gideceğim ondan. Veya mahallemde medrese var. Veya çok uzak bir yerde vaktimi ayıracağım. Uykumdan feragat edeceğim. Yememden, içmemden. Yorgun düştüğüm zaman içtiğim kahveden, bozadan, çaydan, her şeyden geçeceğim. Rabbimin Kur'an'ını seçeceğim ve o Kur'an'ı öğreneceğim. Ondan sonra düzgün okuduktan sonra Kur'an-ı Hakim'in manasını tefsiriyle, İbn Kesir tefsiriyle, Elmalılı Hamdi Yazır var ve kıymetli tefsirini almış hocaların eşliğinde okuyacağım, öğreneceğim, hayatıma tatbik edeceğim. Kur'an ve sünnet olacak benim ölçüm. Sonra bu Kur'an'ı bize tebliğ eden Muhammed Aleyhisselam'a sımsıkı sarılacağım, ona ittiba edeceğim. Onu kendi annemden, babamdan, dedemden daha iyi tanıyacağım, kendimden daha iyi tanıyacağım. Onu anlat dedikleri zaman hiç susmadan bir saat, iki saat, üç saat anlatabilecek bir ilmi seviyeye kavuşacağım. Önümde hangi dinsiz kafir çıkarsa, peygamberimin aleyhine konuşmaya kalktığı zaman onu ikna edecek, susturacak en mukni delilleri, en istimbatlı, en hüccetli delillerle onun konuşmasına fırsat vermeyeceğim. Ve peygamberimin sünnetini müdafaa edeceğim. Peygamberimin sünnetini yaşayacağım. Onun ahlakını yaşayacağım. Ve ömrüm ne kadar olursa Kur'an'ı anlamak kolay değil. kırk sene, elli sene kendimi Kur'an'a vereceğim. Ömür boyu, hayatım boyu Kur'an'a vereceğim. Ve Kur'an'ın bütün surelerinin mesajlarını, kavramlarıyla beraber anlamaya çalışacağım ve hayatıma tatbik edeceğim. Çoluk çocuğumu da bu şekilde yetiştireceğim diye plan maddesi bu şekilde yapacak Müslüman. Ehl-i sünnet akideye sahip olacak. Kur'an'ı sünneti yaşayacak, yaşatacak. Namazlarını aksatmayacak, orucunu tutacak, zenginse zekatını verecek, haccına gidecek, Beytullah'a gidecek. Evet. B planı da nedir? İşte Müslüman bu ayetlerden etkilenen ne diyecek? Bu ayetler benim kalbimde bir deprem oluşturması lazım. Beni titretmesi lazım. Beni sallaması lazım deyip derhal ne yapacak Müslüman genç? Ben Müslümanları, Müslümanlığı, İslamiyet'i öyle bir yaşayacağım ki İslam'ı, Müslümanlığı yeryüzünde marka haline getireceğim. Kafirlerin, münafıkların, dinsizlerin, densizlerin, batıl güçlerin ya şu Müslümanlar da hiçbir şey yapamıyor, beceremiyor dedirttirmeyeceğim. En iyi şekilde İslamiyet'i, Müslümanlığı yaşayacağım. En iyi şekilde hoca olacağım. En iyi doktor ben olacağım. En iyi mühendis ben olacağım. En iyi yazılımcı ben olacağım. En az üç tane dil bileceğim. Dedem Fatih yedi dil biliyordu. altı yaşında hafız, dokuz yaşında dokuz dil, yirmi bir yaşında İstanbul'u aldı. O Şahin toplarını döktü. Şu anki S dört yüz füzeleri ondan esinlenerek yapılmıştır. Fatih dedemin davasını takip edeceğim diyecek. Lokmasını da besmele yiyecek. Allah Resulü yolunda yürüyecek. Ve bu şekilde hem dünya hem ahiret planlaması yapacak Müslüman. Ve tekrardan İslam yeryüzüne hakim olacak inşallah Müslümanlar. Onun için bu ayetlere kulak verelim. Bu ayetlerin mesajı da şudur. Bu hayatı en güzel şekilde yaşa. Bu hayatı en güzel şekilde, en faydalı bir şekilde yaşayan, Allah'ın rızasını kazanan ve kazandıran bir insan vardır. O da kimdir? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Peki ben de Allah'ın rızasını kazanmak ve kazandırmak istiyorsam, bu hayatta faydalı işler, hizmetler yapmak istiyorsam, bu bayrağımın gölgesinde, bu devletimi güçlendirmek için, vatanımın, milletimin, bayrağımın, başta dinimin galebesi için çalışmak istiyorsam, Allah bana kimi gösteriyor? İşte Resulullah'ın yolunu takip et. Ona ne deniyor? İşte sünnet. O yolu takip edersen iki cihanda da huzurlu, mutlu, afiyetli olursun. Resulullah'ın sünnetini takip edersen tekrar Kudüs'ü esaretten kurtarır, Doğu Türkistan'a bayrağını çeker, o Çin kafirine yeniden setleri çektirirsin. Öbür türlü bağırmakla, slogan atmakla, sabah namazı ezanı okunmuş camiye gitmiyor, namaz kılmıyor, sohbete gelmiyor, Kudüs'e gideceğim, Gazze'yi kurtaracağım diyor. Bu vehimdir, hayaldir kardeşlerim. Onun için Zilzal suresi bizi uyandırsın, tamam mı inşallah? Bu ayetlerin ışığında uyanalım, kendimize gelelim, alemi İslam'a faydalı hizmetler yapalım diyorum. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.